Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. P K X D'de para toplayacağız. Gidelim gidelim gidelim. Aa, yumurta mı açılmış? Şimdi yumurta açalım. Bakalım ne çıkar. İnşallah panda çıkar. Ya. Neyse boş ver, bir şey olmaz. Evet evet gidiyoruz gidiyoruz. Önce nereye gitsek? Cryzone'a girelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Tamam geldik. Aa bir dakika şey gelmiş. Zaten ay hediye gelmiş. Elmas. Ee, aa bak. Aa bu gelmiş. Bunu görmemiştim ben. Şimdi bir adım yürü. Hemen girelim. Oho. Hadi. Açıl, açıl. Açılıyor. Başlıyor. Başladı. Hemen öne geçmem lazım. Hı. Şunu yapmak. Şu hep uğurlu çıkıyor. Bunu yapıyorum ama. Aa, bunu hiç görmemiştim ben. Niye orada durdum ki? Ben ileri gideceğim. Şimdi şuradan atlasam? Yok. Bu? Ya geç kaldım. Olmaz. Geç kaldım. Atlayalım. Önceden ben bir sürü para biriktirmiştim. Hayır, birinci olamadım. Aa ya. İkinci olduk galiba. Bir dakika bakacağım. Bakacağım bakacağım. İkinci olmuşuz evet. otuz dört bin beş yüz altmış bir liramız var. Şimdi karakterimizi değiştirelim. Boş evimiz varsa bu ev yapalım. Ee, şimdi hangi karakteri yapsam? Şöyle bu yüz kalsın. Kalsın şimdi. Şöyle bir siyah saç olmaz mı? Yok. Şunu takayım. Aa bir dakika, benim hazırdan kıyafetim vardı ama boş ver. Şimdi bunu yapıyoruz. Şu yapıyorum.
Ee, a, e, bunun altı yok. Vardı bende ama. Bire kaybolmuş. Aa, altı kayboldu. Ne yapacağım? Bir dakika. Görünüyor mu öyle? Evet, görünüyor. Ama altı yok işte. Heh, buldum. Evet, kafamdaki şeyi çıkarayım. Yok. Tamam, şapka, şapka takmayacağım. Kulaklık bunu vardı herhalde. Heh. Bunu takacağım. Ben istemiyorum. Ayakkabı, ayakkabı. Bunun ayakkabısı ne? Vardı galiba, hatırladım. Bu ne? Yok galiba. Bir dakika, göremiyorum. Yok, ondan bunu kullanacağım. Şimdi gözlük istemiyorum. Var ama istemiyorum. Çanta. Çanta. Aha, burada. Şimdi eti istemiyorum. Bizi rahat. Bence boşuna kıyafet yaptık ya. Şunu şöyle. Hı hı. Ama şöyle yüzü. Heh. Tamam. Ee, şimdi ha, şey oynayalım. Buldum. Ok fırlatmacı oyununu oynayalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben size çiçeğimi göstereceğim. Nerede o çiçek? Çiçek almıştım. Heh. Bakın. Çiçeğim. Evet. Şimdi bunu oynayalım. <coughs> Evet. Evet, evet. Hayır. Çok az. Değil mi? Tamam. Evet. Evet. Oldu. Evet. Şimdi. Ya arkadaşlar şu saçlar çok güzel. Bir dakika, şimdi buradan bir şey alabiliriz. Bir sürü elmasım var. Ama ben bunu... Aa, topuklu ayakkabı. Ne? <gasps> Şundan alalım arkadaşlar. Bakın şöyle şeyleri var. Ya çok güzel, alalım ben. Evet, alıyoruz. Kıyafet. Etek, ayakkabı, taç. Çok, çok güzel. Şimdi giyinelim. <coughs> Aa, çok güzel. Şimdi bunu çıkaralım. Kulaklığı da çıkaralım. Düz yapalım. Güzel. Aa, çok güzel oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Ana, çok güzel. Şimdi ne yapsak? Ha, piyano çalalım. Güzel olur. Bir dakika, azıcık sesini açayım bunun. Piyano nerede? Ha. Aa, buna biniliyor mu? Ha. Aa, vallahi biniliyor. Şöyle fotoğraf çekelim. Hmm. Nereye koysam? Şöyle koysam. Heh. İnşallah şey olur ya. Hep bu çıkıyor ya. Olmuyor. Neyse, kaydedeyim. Ee, şimdi o zaman Şöyle fotoğraf çekeceğim. Uçak gelsin şöyle. Çok güzel olacak ama kaydedeceğim. Çünkü olmuyor. Gelmiyor. Boş ver. Ee, şimdi bir avatar eşyası al. Arkadaşlar şimdi başka bir şey güzel şey var mı acaba? Tamam. Yok. Evet şimdi gidelim. Bir tane daha ok, şey, ok oynayayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ok fırlatmaca. Bunu şuradan vursam olmuyor. Heh. Aa. Hı. dört yüz. Kaç para vermiş? Şimdi boş bir ev bulup ay onu şey yapalım. Ama boş bir ev yok ki şimdi. Aa, bu ev yapabiliriz. Ne bu çok tatlı olmuş. Neyse bunu yapmayayım bence. Ama ben size bir tane evimi tanıtmak istiyorum. Okul tanıtayım, okulu. Burası önce yemekhane, oturması, e, oturma yerleri falan var. Yemekler var. Burası danışma katı. E, burada koltuklar. Burada danışma yeri var. Burada revir var. Yani hemşire. Şimdi yukarı çıkalım. Burada da e, e, şey, heh. Burada okulun banyosu, tuvaleti yani, tuvaleti var.
Ee, burada da koridoru var. Şöyle. Bunu kapı olarak yaptım. Şöyle şeyi. Ondan sonra burada müdürün odası var. Burada da sınıf var. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi şey yapıyorum. Para toplamaya devam ediyorum. Ha, şey var. <coughs> Evet. Şimdi şimdi ha, çiçeğin üstüne çıkalım. Neredeydi? Ha. Şöyle yukarı yukarı yukarı. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan fotoğraf. Aa, burası çok, çok güzel. Neyse çekmeyin ya da boş verin. Bir şey olmaz. Biz kutu arayalım bence. Ama nereden bu? Neyse, çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi çiçeğe çıkalım. Evet arkadaşlar, bu, bu gibi videoların devamını istiyorsanız kana kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.